Merhaba canlarım. Bugün size saç boyamalarımı hangi uygulamadan yapıyorum onu göstereceğim. Birçok kez e, bazıları benden bu uygulamanın adını söyledi. Onun için şimdi bu videoyu yapıyorum. Evet, şimdi burada Ibis Paint'e giriyoruz. Burada galerime giriyorum. Burada buna tıklıyorum. S D Hills. Şimdi burada fotoğraf eklemek için buraya tıklıyorum. İşte burada fotoğraf makinesine tıklıyorum. Burada mesela bu Rose'nin fotoğrafı seçiyorum ve buraya yerleştiriyorum. Burada saç boyamadan önce buna tıklıyorum. Evet. Şimdi burada istediğiniz fırça türünü seçebilirsiniz. Bunlar benim seçtiklerim. Siz isterseniz burada istediğinizi seçebilirsiniz. Şimdi mesela ben böyle pembe istiyorum. Saçını pembeye yapıyorum. Evet. Şimdi böyle burasını da kırmızı yapıyorum mesela. Şimdi ben burada e, lekeye tıklayacağım. Şimdi gördüğünüz gibi leke bu, bu işi yapıyor. Böyle leke gibi yayıyor. Bakın. Evet, böyle. Sonra bulanıklaştırıyorum. Evet. Şimdi burada normala tıklıyorum. Burada yumuşak ışık. Şimdi burada silgi istiyorsansa buraya tıklıyorsunuz. Evet. İşte. Buraya tıklıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir şey oluyor. Evet. Umarım anlamışsınızdır canlarım. Hoşça kalın.